Enkazın onuncu gününde enkazın dibinden <laughs> çıkardık.
Kahramanmaraş'ta yaşanan depremde birçok kişi sağ kurtuldu ve maalesef birçok kişi de hayatını kaybetti. İşte hayatını kaybeden insanların sahipsiz kalan hayvanları buraya getirildi. Ve bakın işte burada tedavi gören, enkaz altında kalıp son anda hayata tutunan hayvanları görüyorsunuz. İşte hepsi tek tek yoğun bakıma alındı. Buradaki veterinerlerin tek amacı onları bir an önce sağlığına kavuşturmak ve ardından da sahiplendirmek. Bakın kurtarıcısıyla birlikte geldi. Enkazdan görevliler tarafından, kurtarma ekipleri tarafından çıkarıldı. Depremin onuncu gününde hemen buraya getirdiler. Sahipleri yaşamını kaybetti ve o kaldı. Hayatta tutundu. Şu anda acil müdahale ediliyor burada veteriner hekimler tarafından. Çok mu zor buldunuz? Diplerde miydi?
Çok aşağıdaydı ya. Biz enkazın dibindeydi neredeyse. Sahipleri hepsi ölmüş. Yavrusu vardı. Yavrusunu hala bulamadık. Var, varmış yani yavrusu. Bir boşluk vardı. Boşlukta canlı arıyorduk. Ee, kepçe durdu. Elimizle kazmaya başladık. Hani insan bulalım falan, belki bir canlı buluruz diye. Direkt bu geldi önümüze işte. Önce ölü sandık ama sonra miyavladı, hareket etti.
İnşallah yaşar. Nasıl ilk izleniminiz ne?
Bir saniye hocam.
Çok iyi durumda değil. Vücut ısısı oldukça düşmüş. Dolaşımı kötü durumda. Hem vücut ısısını hem de e, dolaşımını bir optimal hale getireceğiz.
Hocam serum hazır mı? Serum. Şunu kapatabilir misin aradan takarsın? Şunu bir takabilir misin?
Umarım yaşatabiliriz.
Burada genelde artık sahipsiz kalanlar mı var?
Ee, sahipsiz kalanlar, halihazırda zaten sokak hayvanları en çok etkilenenlerden biri de onlar biliyorsunuz. Çok büyük bir yıkım yaşadılar. Bunu atlatmaları da kolay olmayacaktır. Bakın ne kadar böyle durgun duruyor değil mi? Hani çekilmiş kenara. Bu enkazdan çıkan bir hayvan, kedi. Sahibi şu an yok. Ve e, hani onu döndürebilmek için çok uğraştık. İşin hani psikolojik boyutunu sorduğunuz için söylüyorum. Hani atlatabilmiş durumda mı? Hayır. Atlatamayacak da muhtemelen uzun bir süre.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl durumu? Bir travma, yarası var mıydı?
İlk geldiğinde travmatikti ee, köpek ama şu anda yavrularıyla beraber mutlu. Yani çok güzel annelik yapıyor, emziriyor, sütü geliyor. Bizim için bunlar güzel bulgular. Ee, yavrular da sağlıklı gayet.
O da mı enkazdan, binaların arasından mı çıktı?
Tabii yine enkaz ve sekizinci günde çıktı. Ee, aslında bizim için de mucizelerden bir tanesi. Yeni doğan bebekler de mucize. Yani bebeklerin hepsinin sağlıklı doğması, annenin bu kadar sağlıklı olması bizim için gerçekten mucize.
Nasıl durumları?
Gerçekten psikiyatrileri iyi değil. Çünkü sahiplerinden ayrılar, aç kalmışlar, susuz kalmışlar. Nasıl ki bizler travma sonrası stres bozukluğu yaşıyoruz, aynı şeyi de onlar yaşıyor.
Düzelmeleri ne kadar sürecek ve düzeldikten sonra ne olacak?
Ki bizim düzelmemizle onların düzelmesi aynı süreç. Biz ne kadar iyiysek onlar o kadar iyi oluyor. Çünkü sahiplerinin, yakınlarının bütün davranışlarını ve duygularını algılayarak devam ediyorlar.